Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için elimde görmüş, sizler için bir e, priz bağlantısı yapacağım. Elimde görmüş olduğunuz bir e, sıva üstü priz. Normalde e, tesisatlar yapılırken bunlar sıvı altı olarak yapılır ama benim şu an bunu kullanacağım yerde de bir priz yok. Normalde bunun için duvara kırmam gerekiyor. Ama buna gerek kalmadan bu sıva üstü prizle e, elektrik ihtiyacımı karşılayabileceğim. Şurada bir vidası var. Bu vidayı buradan söküp içindeki içini çıkartıyoruz. İçindeki bağlantı kısımlarını açığa çıkaracağız. Bu şekilde çıkartıyoruz. İçerisinde e, iki tane vida koymuşlar duvarla beraber. Bunlarla duvara montajını yapacağız. Şurada e, dışarıda kaldığı için içerisine su girmemesi için şöyle bir contası var. Bunu da çıkartalım. İşte klemensleri burada. Ee, burada bağlantıyı yaparken e, dikkat etmemiz gereken en önemli nokta şu. Ort, e, toprak hattımızın, yani toprak kablomuzun şu ortadaki klemense gelmesi gerekiyor. E, şuradaki iki tane ucuma ise, hani fişlerin girdiği uca ise e, faz ya da nötrden herhangi birisi gelebilir. Önemli değil hangisinin hangi yere geleceği. Ama dikkat etmemiz gereken en önemli nokta e, toprak kablosunun bu ortadaki klemense bağlanması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şurada iki tane vidam var. Bunları söküp şu e, klemens kısmını çıkartacağım. Daha rahat bir bağlantı yapmış olabilir, olacağım bu şekilde. Vidaları koyalım yerine, yere. Çıkartalım. Heh, şu şekilde bunu da koyalım buraya. İşte bu şekilde bağlantımı rahat bir şekilde yapabileceğim. Ee, normalde priz hattı için üç çarpı iki buçukluk kablo kullan, iki buçukluk kablo kullanılması gerekiyor. Ama ben bunu modem hattına, o modem için bağlayacağım için bir buçukluk kablo yeterli oluyor. Bunun için de üç çarpı bir buçukluk T T R kablo aldım. Şimdi kablomu e, soyup bağlantısını yap, yapacağım. Şu kabloyu soymaya başlayalım arkadaşlar. Şu şekilde yapalım. Açtıktan sonra mavi olan nötr kablosu, kahverengi olan faz kablosu, sarı yeşil olması gereken burada sarı koyulmuş. Bu da sarı da e, toprak kablosu görevini görüyor bu şekilde. Daha sonra bunların uçlarını açıyoruz her bir kablonun. Çok fazla açmayalım. Fazla açtığımız zaman dışarıda istemediğimiz kablo, çıplak kablo kalabilir. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Bağlantı yaparken kısa devre olabiliyor. Açtığımız uçlarını şöyle bakırları biraz bükelim. Daha rahat bir şekilde de montajını yapabiliriz.
Şu şekilde yapmış oldum. Daha sonra klemense bağlantılarını yapacağız. Şurada contam vardı. Bu contamı da e, ebat ebat yapmışlar kablonun büyüklüğüne göre. Şurada bir delik keseceğim, en küçüğünü onu. Maket bıçağınız varsa maket bıçağınızı kesebilirsiniz. Şu an yanımda olmadığı için ben bunu e, yan keskiyle yapıyorum. Kesme işlemini. Daha sonra kablomu buradan geçireceğim. Şu şekilde geçirdim. Daha sonra geçirdikten sonra şu klemens bağlantını yapacağım. Yerleştireceğim yerlerine. Şöyle açalım. Şöyle klemensleri biraz açalım. Kablonu çok fazla açmamıza gerek yok. Kablonun geleceği kadar boşluk olması yeterli. Şu şekilde. Daha sonra <clears throat> bağlantını yapacağız. Ortaya dediğimiz gibi sarı yeşil kablonun gelmesi gerekiyor. Şöyle ucunu biraz bükelim. Daha iyi bir bağlantı olur. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi açtığımız yerler şurada klemensler, şurada kablonun gireceği bakırların. İlk öncelikle e, sarı kablonun toprak kablosunu şu ortaya yerleştiriyorum. Sokuyorum. İyicene ittiriyorum. Dışarıda herhangi bir bakır e, gözükecek bakır gözükmeyecek. Hepsini içerisine sokuyorum. Daha sonra vidamı sıkıyorum. İyicene. Biraz şöyle çekiyorum. Bakalım çıkıyor mu çıkmıyor mu diye. Daha sonra bu sarı e, kablo aldıktan sonra kahverengi ve mavi kabloları istediğiniz herhangi bir yere e, takabilirsiniz. Bağlayabilirsiniz onu. Şu şekilde kahverengi kabloyu buraya takıyorum. Daha sonra vidamı iyicene sıkıyorum. Sonra mavi kablomu takıyorum. Onun da vidasını sıkıyorum şu şekilde. Sağlam olsun. Sonra biraz çekiştireyim bakalım. Çıkıyor mu çıkmıyor diye. Gayet sağlam. Şu biraz dışarı kalmış. Bunu biraz söküp bitirelim, onu açıkta kalmasın. Daha sağlam olsun. Şu şekilde. Tekrar sıkıyoruz. Tamam, bu şekilde bağlantılarımızı yaptık. Biraz şöyle çekin, çekin. Kablonuz çıkıyor mu çıkmıyor mu diye kontrol etmiş olursunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Daha sonra e, şu kutunun içerisine yerleştiriyorum. Onu da vidalarını takıyorum. Her bir vidasını.
Bu şekilde bu vidasını takıyorum. Gayet güzel oldu. Daha sonra contasını da ittiriyorum. Şu şekilde. Contasını da şurada tırnaklı yere gelecek şekilde yerleştiriyorum. Ve kablonun bağlantısı, burası bağlantısı hazır. Daha sonra kapaklarını yerleştiriyorum. Yerine kapatıyorum. Bu şekilde hazır. Ve bağlantımı yapmış oldum. Şimdi benim normalde bunun duvara montajını yapmam gerekiyor. Yani ba-, e, vidaları takmam gerekiyor. Ben bununla uğraşmayacağım. Kapağını kapatıyorum vidayla. Çünkü elimde benim, e, duvarda delmek gibi bir derdim yok. Arkasına çift taraflı bant yapıştıracağım. Daha sonra bunu duvara yapıştıracağım. Ben bu şekilde bir çözüm buldum. Siz de isterseniz daha sağlam olsun diyorsanız duvarınızı delip vidalarınızı duvarla vidaları takıp daha sağlam bir iş yapabilirsiniz. Ama ben şu an kendim için yaptım, yaptığımdan böyle arkasına çift taraflı bantı yapıştırıp bunu duvara yapıştıracağım. Çünkü sürekli orada sabit kalacağı için, yani sürekli tak çıkar yapmayacağım için, e, vidalamama gerek yok bu duvara. Bu şekilde sıva üstü prizin bağlantısı yapılmış oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bağlantısı bitti, bitti. Şimdi bunun diğer ucunu, e, sigorta kutusunun, sigor-, yani elektriğinin sigorta kutusuna alacağım. Herhangi bir, e, bağımsız bir sigortanın dışındaki bir sigortanı alacağım. E, bağlantısını o şekilde yapacağım. E, iz-, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bağlantısı farklı bir videoda olacak. Onun diğer, e, diğer videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.